Çok ayıp, çok ayıp. Böyle şeyler konuşulmaz. Çok ayıp.
Yapmıyorlardır canım. Yapıyor musunuz?
Hayır, mümkün değil.
Ayıp bence de. Yok canım.
Daha evlenmediler.
Ma- makyaj yapıyor ya, tabii ki yapacak. Niye yapmasın?
Yapacağım tabii. Evlenmediler. Evlensin öyle yapar makyaj.
Ha ne alakası var? Bence evlendikten... Ya bence tam tersi oluyor. Kadınlar evlendikten sonra bu makyajı aksatmaya başlıyorlar. Evlenmeden evvel demo dört sıfır, dört nokta sıfır versiyonu, beta versiyonu. Sonra bu beta versiyonu şeye dönüyor, orijinal sürüme dönüyor. bir sıfır versiyonuna dönüyor. Orada sıkıntı başlıyor. Kadın kapıyı açıyor, altında bir eşofman, gözler iki gün evvelden kalma, saçlar benim saçlarım gibi dört gündür yıkanmamış.
Ay o ne?
Efendime söyleyeyim, bıyıkları var kadının, şeyleri var, ne derler, bacağında tüyler var. Kapıyı öyle açıyor. Hoş geldin.
Kocacığım. <laughs> Mümkün değil.
Gel hoş geldin. Bir de öpüyor mesela, dişlerini fırçalamamış falan.
Ay.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Bir...
Ben İzmirliyim. Öyle bir şey mümkün mü sence?
Aa ben de İzmirliyim.
Abi ben çok gördüm. İzmir, İzmir'de de gördüm arkadaşlar.
İzmirliler yapmaz. Hiç sanmıyorum.
Ya evet ya.
İzmirliler yapmaz.
Var, bunu bence şehirlere bölmeyelim. Yani bunu yapan özensiz kadınlar var.
Sonra niye kocam beni aldatıyor?
Vardır.
Ya olmaz.
Aynı şekilde bunu yapan özensiz erkekler de var.
Olmaz. Olmaz.
Rahmetli dedem ne derdi biliyor musun? İşe giderken patronun için, eve giderken de karın için tıraş olacaksın derdi.
Iıı.
Ve benim hala kulağımdadır bu. Eve gitmeden evvel tıraş olmaya gayret ederim. İşe giderken olmuyorum, fark etmiyor, patron <laughs> görmüyor.
Dinliyor nasıl olsa sence?
Evet, e ya patron şaka. Ya tabii ki tıraşlı geliyorum. Yemin ediyorum hakikaten patron benim burada ne hallerde olduğumu görse yani ya bu, bu şirkette şeyim ömrüm kısa, öyle söyleyeyim.
Yok yok, ben destekliyorum, sorun yok.
Evet.
Yazın parmak arasıyla geliyordu ya Burcu.
Niye gelmiyor?
Evet biliyorum.
Gerçekten şıpıdık
Yani
Biliyorum.
terliklerle.
sen insan kaymaklarına niye beni şikayet ediyorsun?
Bence bir sorun yok.
Aa insan kaymağıydın değil mi?
Ya hakikaten şimdi evlendikten sonra kocanızda mesela nelerin değişmesini beklersiniz? Mesela sen de yakında evleneceksin. Böyle bir şeyin var, böyle bir beklentin var. Ne, ne değişsin istersin?
Hiçbir şey değişmesin, aynen böyle kalsın istiyorum.
Ha mesela ekstra bir şeyler yapmasını ister misin?
Hayır, hiç gerek yok, fazlasıyla zaten.
Yemek falan yapsın ya.
Her şeyi yapıyor ya çocuk, daha ne yapsın?
Her şeyi yapıyor, yemek yapıyor. Kardeşi var mı bu adamın?
Yemek yapıyor. <laughs> Söylemiştim iki tane ama ikisi de rezerve.
Evet ya.
<laughs>
Ben söylemiştim.
Rezerve.
Kendime istemiştim ya.
Ya kız kardeşimi alacağım, dur.
Yayında dedim. Ayıralım onları.
Sen de bana demiştin ya, eğer bir gün ayrılmayı düşünürsen önce bana haber verir misin diye.
Evet ben de ilgileniyorum, ne yalan söyleyeyim.
Kardeşleri ayrılırsa da bana haber ver, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Hayır, şunun için soruyorum yani bütün, bütün bu bunları sorma sebebim. Şimdi erkekler genelde değişirler. Yani siz de yıllardır erkekleri gözlemliyorsunuz. Yani Böyle bir değişim bekliyor musun mesela Senem?
Hı hı.
Evlendikten sonra.
Nasıl?
Ya da ne yönde varsa ki mesela şu anki erkek arkadaşlarından e, sayısını sayısını bilmediğimiz bu büyük e, destenin içinden bir çocukla evlendin.
Larından. Düşün yani.
Allah'tan var ya annem babam dinlemiyor yani.
Ha biz sana küçük bir de sürprizimiz var. Yılbaşı hediyesi olarak bütün programları kaydedip yolluyoruz.
Şu an annen yayında.
Demek ki yeni yılda İzmir'de ev kızı olarak yaşamıma devam edeceğim.
Hakikaten ne, ne, nelerini değiştirmelerini istersin?
Değişmesinler ya Geveze.
Hiçbiri mi?
Gerçekten hani yani bir boşlama durumu olmasın.
Peki şimdi bakın ben de bunu anlamıyorum. Değişmesinler diyorsunuz ama ondan sonra kadınlar adamları yavaş yavaş tırnak tırnak değiştirirler. Hep böyle ben ben ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Evet, ne yapıyoruz ben de bilmiyorum.
Mesela bir erkeği değiştirmek için hiçbir şey yapmıyorsunuz değil mi? Mesela şu cümleyi kuruyor musunuz ikinizden biri? Aslında haklısın Mustafa ama yine de bence bunu böyle yapmakta sen ne dersin bilmiyorum.
Bu yönlendirme ama.
Yönlendirme. Yönlendirme. Bu yönlendirme, bu değiştirme değil.
Saylanmaz o.
Saylanma.
Sen daha iyi bilirsin.
Bu da pohpohlama.
Evet.
E, efendime söyleyeyim mesela sizin istediğiniz bir şeyin dışında bir yere gidiyorsa bir de ağızdan laf alma metodunuz var.
Evet.
Mesela eve geç gelmiş, hiçbir şeyde konuşmak istemiyor. Hayatım anlat, saçmalama, benden mi korkuyorsun? Ben senin karın, ben senin sevgilin, lütfen benimle paylaşabilirsin. Arkadaşlar, erkek arkadaşlara sesleniyorum, bunlar ayak. Bu ayaklara gelmeyin. Yapıyor musunuz bunu?
Hı hı.
Mm-mm.
İşe yarıyor mu?
Hı hı.
Adam söyledikten sonra tepesine çıkıyor musun?
Hem de nasıl?
Ama sen bana vermezsin! Bana vermezsin!
Ya o an çıkmıyorum ama öyle bir an geliyor ki.
Sabah diye yapıştırıyorsun.
Oo.
En güzeli o zaten.
Evet.
Sen yapmıyorsun değil mi?
Doğru zamanda. <laughs> Ben yapmıyorum gördüğüm kadarıyla.
İşte, işte.
Sen, sen gördün mü? Ya tabii tabii. Şimdi senin benim bu sevmediğim, e, hiç hoşlanmadığım adam kimdi?
Adam.
Adam.
O, o da inşallah dinliyordur. Başına neler gelecek bak, fikir olsun.
Hayır canım, o hayatından çok memnun.
İşte zaten bu böyle bir şey. Ee, kadınlarla erkeklerin ilişkisi e, fare ile kulağın ilişkisine benzer. Bilir misiniz?
Fare ve kulak mı?
Evet.
Kulağını kemirmek.
Fare kulağı kemirirken tıt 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 diye tükürür ve kulak uyuşur. Kulak yendiğini hiçbir zaman fark etmez. İş işten geçtiğinde kulak yoktur artık.
E bu da ayrı bir yetenek.
Evet.
Ama buna karşın arkadaşlar, kadınlar asla değişmezler. Bir kadını asla değiştiremezsiniz. Bir kadını sağdan sola çeviremezsiniz.
Ne güzel işte. Öyle olması gerekiyor zaten ki yani.
İstikrar.
İstikrar bence de bu.
Görüyorsunuz iki tane Gestapo ve ben aynı odada. Ne güzel. Bu bana sinyal değil, bu öbür tarafa sinyal. Bak ne güzel. Benim değişmemem ne güzel bak. Bak ne güzel.
Sevindirici.
<laughs> Sevindirici.